Merhaba, hoş geldiniz. Ee, sesimizi duyanlar, konuyla ilgili olanlar mutlaka katılacaklardır. Bu biraz gönüllülük işi aslında benim bugün anlatmaya çalıştığım, çalışacağım daha doğrusu. Ekolojik bilinç ve toprağa dönüş hareketini kavramak. Ama bir kere kavrayınca da, yani bu bilinç meselesi, bu bilinci elde edince de e, bunun savunucusu oluyoruz. Biraz kendimden bahsedeyim isterseniz. Ben e, Fenerbahçe Üniversitesi'nde öğretim üyesiyim. İletişim Fakültesi'nde çalışıyorum. Fakat antropoloji eğitimi aldığım için iletişimle antropolojiyi birleştiren işler yapıyorum. Geri dönüşüm, işte bugün konuştuğumuz konular hep atıksız yaşam, sürdürülebilir bir toplum, sürdürülebilir bir beslenme anlayışı gibi bir sürü kavram hayatımıza girdi. Ben çatı kavram olarak size bu e, bu çalışmayı anlatacağım. Bu çiftliklerde saha araştırması yaptım. Yani orada çalışanlarla görüştüm. Nasıl gıdaya ulaşıma, nasıl gıdaya ulaşabileceğiz? Bunun sorgulamasını yaptım ve hangi gıdayı, hangi gıda, hangi teknik, hangi yöntem üzerine işler yapıyorlar onu araştırdım. Çerkezköy'e gittim çünkü süt vardı. Kars'a gittim çünkü peynir vardı, hayvancılık vardı. Burdur'a gittim çünkü susuz tarım vardı. Bunlar hayatımızın merkezinde olması gereken kavramlar. Bakın Ayvalık'a gittim çünkü zeytin vardı. Karaman'a gittim çünkü ben orada buğday göreceğimi zannettim fakat buğday yoktu. Yani Türkiye'nin tahıl ambarı denilen yerde buğday sıkıntısı yaşıyorduk. Hala da yaşıyoruz. Çünkü buğday denilen e, hayatımızın temel gıdası yerine Karaman taraflarında mısır yetiştiriliyor. Şimdi ben daha çok endüstriyel dışı, yani köylü tarımı, ekolojik tarım, doğa dostu gıda ve sağlıklı gıda yetiştiren çiftliklere gittim. Ve bu kitap ortaya çıktı. Bu kitap Yeni Öncüler adı altında. Yeni Öncüler kimdir? Anlatacağım tabii ki. Toprağa dönüş hareketini gösteren bir kavram. Toprağa niye dönmek zorundayız? Çünkü sağ kalmak için. Yani bu ne demek? Evet, bir ekokıyım var, ekotalan var. Zeytin ağaçları kesiliyor, buğday yetiştirilmiyor, endüstriyel gıda her yerde, evet. Ama biz de üretebiliriz de anlatacağım. Amerika'da doksanların sonunda bir milyon kişi kırsala göç edince bir toplumsal araştırma yapılıyor. Ve bu insanlara yeni köylüler, yeni öncüler, yeni ziraatçılar, yeni çiftçiler deniliyor. Çünkü gerçekten de Kendimizi iyileştirmek zorundayız. Yani hem ruhsal hem psikolojik hem de biyolojik olarak gerçekten buna ihtiyacımız var. E, gıda çok önemli. Sağlıklı ve doğal gıdayı dönmek zorundayız. Ama nerede var? O da bir soru işareti. Organik kavramı çok kirli bir kavram, o da soru işareti. Fakat bugün dediğim gibi size bütün bu soru işaretleri karşılığını vereceğim. İklim, su, enerji krizine bir cevap aramak için yeni öncüler var olan bir kavram. Ee, ama bu yeni öncüler bize gelip de hazır getirmeyecekler çoğu şeyi. Çünkü bunlar bir elin avuçları kadar insanlar, bu sayıda insanlar. Bizler de bu eyleme, bu e, harekete destek olacağız. Bu hareketi bizler başlatacağız. Türkiye'deki bütün göller kuruma tehlikesi altında değil. Kuruyor, kurudu. Kuruyanlar kurudu, hepsi kuruyacak. Bütün göller, yani böyle devam ederse, bu sıcak havalar devam ederse, bu e, suya olan gaddarlığımız devam ederse. E, mesela Burdur Gölü kurusa ne olur? Ne olur? Susuz kalırız diye değil. Ne olur biliyor musunuz? Gölün altında göller havadaki kirletici maddeleri absorbe ederler, dibe taşırlar. Siz o kuruduğu zaman oradaki bakteriler, oradaki virütük e, bazı canlılar türüyecekler ve biz solunum yollarıyla farklı hastalıklara gebe kalacağız. Ama önemli hastalıklara. Aysun'un yağmur suyu hasatı çok kıymetli çünkü bana kökleri anlattı. Ee, ondaki öğrendiğim şey şuydu. Biz bitkiyi sadece dışarıda biliyoruz, çok faydalı. Değil mi? Bitkinin uzadığı kısmını biliyoruz. Bir de kökler var. Köklerde diyor, bakın birazdan söyleyecek, yedi tür krallık vardır diyor. Onlar Wi-Fi hattı gibi birbirleriyle bağlantıya geçerler diyor. Sen diyor bu kökleri diyor, yani buradaki zararlı deyip söktüğün zaman aşağıdaki sistemi bozarsın diyor. Aşağıda bir metro hattı var diyor yani. Çok çok mantıklı. Sadece gördüğümüz kadarını biz biliyoruz. Daha alt kısmını beslememiz gerektiğinden bahsediyordu. Aslında bu gençlerin yapmaya çalıştığı şey, yani bu yeni öncülerin toprağı şifalandırmak. Çünkü toprak hasta. Bence bu ekolojik hareket bir gün başlamak zorunda. Şu an daha yeni yeni biz bunun farkındayız. Bu bilinci oluşturan kadınlar, öncüsü kadınlar. Ama bakın yemeğe girmek, yemek yapmak gibi bir şey, yani bu bir mutfak meselesi değil. Bu bir anlayış, yaşam felsefesi meselesi. Tam da bu akademinin konusu, yani yaşamın bu akademinin içinde olan, var olan bir konu bu konu. Gerçek ekolojik bilinç sahipleri kurdu kuşu, dağı taşı, aşı ateşi ayırmazlar. Bakteri ve virüsü dahil. Çünkü hepsi bir ekosistem oluştururlar. Hepsi döngüsel bir hareket oluştururlar. Birlikte yapacağız ama kadınları dinleyeceğiz bu konuda diye düşünüyorum. O sebeple son sözümü söyleyeyim. Ben Kurtuluş Savaşı'nda o mücadelede sırtında kağnıyı taşıyan, bebeğini o kağnıya koyan o analarımıza, o güzelim kadınlarımıza, o beyaz atlara binmiş, buradan göç etmiş babaannelerimize, anneannelerimize, kadın analarımıza hitap ediyorum bu yeni öncüleri. Çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Kulağınıza sağlık. Sağ olun.